O an birinci jenerasyon blues müzisyeni, daha doğrusu birinci jenerasyon deniyor kısaca. Yani Robert Johnson, John Dee Holeman, Honey Boy Edwards, Willie Brown, bu isimler 1930'larda gezgin müzisyen olarak bütün güneyi gezerek para kazananlar. Dolayısıyla her gittikleri yerde bir gitarist alıp hem eğitmişler usta çırak ilişkisi gibi veya o gitaristi de yanlarına katıp bir süre eşlikçi olarak gezdirmişler. Robert Johnson'ın o açıdan tabii muazzam bir gitarist olmasının ötesinde başka da bir şeyi var. Bir şekilde arı gibi çalışmış. Yani o dönemin birinci jenerasyoncular sürekli ülkeyi gezerek çaldıkları için o müziği devamlı etrafa taşımışlar. Ve herkese bir şekilde öğretmeye başlamışlar. Her gitar çalan müzisyen onlardan etkilenmiş o dönemlerde. Şimdi o Batı yakası hikayesine stil olarak bir örnek vermek istiyorum izninizle. Yani piyano malum o çok satın alması zor bir enstrüman olduğu için o dönemde kulüpler piyano edinmeye başladıkça bir piyanistler geleneği de aynı zamanda çıkıyor. Onlardan da örnekler çalmak mümkün ama hani aşağı yukarı bu şekilde yazdığınızda, aradığınızda internette karşınıza birçok örnek çıkıyor olacaktır. Yani o piyanistler de kendi ekollerini, üsluplarını yaratıp o şekilde ünlü olmuş isimler. Otis Spann, Memphis Slim vesaire böyle birçok isim var. Aşağı yukarı en önemli 10 tane 15 tane ismi var o işin.
John Mayall bundan çok etkilenmiş gibi değil mi?
John Mayall'ın en çok etkilendiği adam ama sadece John Mayall'ın mı? Eric Clapton'ın her şeyi.
Eric Clapton da evet.
Yani Jimmy Page'in her şeyi. Şeyin aynı şekilde Peter Green'in her şeyi Fleetwood Mac'ten.
Jack Bruce biraz.
Şimdi onlara geliyoruz. Sıra oraya geldi zaten. Tabii işte bu plaklar bilhassa Amerikan GI'ları vasıtasıyla ve işte ithalatçılar marifetiyle İngiltere'ye ulaşmaya başlıyor. İngiltere'nin liman kentlerine. Ve o dönemde İngiltere'de 1950'lerde hala Dixieland dediğimiz işte dans, eğlence orkestraları çok meşhur. Dans salonlarında partiler yapılıyor. Doğru düzgün cazla ilgili her şey daha çok yeni geliyor. Çok küçük ve çok politik bir kitle sadece caz icra ediyor bildiğimiz, anladığımız anlamda. Hani o bebop'a eşlenik olan dönemde İngiltere'de o açıdan bir hareket görmüyoruz çok fazla. Az müzisyen olduğunu görüyoruz. İlk defa 1959 yılında Muddy Waters geliyor İngiltere'ye. İlk turne o şekilde başlıyor. Ondan sonraki zamanlar içerisinde o ilk 2-3 senede 59, 60, 61, 62 o 3-4 yıl içerisinde Hem çok iyi para ödüyor Avrupa'da tabii Avrupalılar müzisyenlere. Çok ve çok değer veriyorlar. Ve bu Amerika'da camia içinde yayılıyor. Dolayısıyla herkes Avrupa'ya gitmek ve konser vermek, turneye çıkmak istiyor. Hem iyi para kazanıyorlar hem çok taltif ediliyorlar. Ve gelip anlatıyorlar, yani inanamazsınız diyorlar gördüğümüz ihtimama. Uçaktan iniyoruz, işte yüzlerce kişi bizi karşılıyor. Yani o insanların oradaki pozisyonundan oradaki pozisyonlarına geldikleri pozisyonu düşünürseniz o şaşkınlığı takdir etmek tabii mümkün. Bu 59'daki Muddy Waters konseri arkasından galiba Leadbelly geliyor. Yanılıyor olabilirim ama sıraları belki farklıdır. Ve aslında İngiltere'de blues'un başlangıcı dediğimiz şu grup kuruluyor. Kuruluşu da 1960. Bakın onlar da böyle çalıyorlar. Gayet iyi bildiğiniz bir parça. Bir tane Londra'da küçücük bir odada toplanıyor. Cyril Davies, buradaki harmonikacı. Alexis Korner, o da Kıbrıslı, bir tarafı Türk olan böyle çok enteresan bir karakter. Ve bu müziği çalmaya karar veriyorlar öyle veya böyle ve bunu sevecek kim varsa diyorlar ki burada biz toplanmaya başlayalım. Burası bizim toplanma odamız olsun diye. İşte ilk dinletilerine 3 kişi geliyor, sonrakilerine 30 kişi geliyor, 40 kişi geliyor derken bunlar oraya sığamaz oluyorlar. Ve Ealing Club, Marquee gibi kulüpleri ikna ederek oralarda geceler düzenlemeye başlıyorlar böyle ölü günlerde. Ve bu gecelere yavaş yavaş böyle 16-17 yaşlarında olan, 18 yaşlarında olan bir şekilde bu müziği bir yerde duymuş ve buna aşık olmuş genç insanlar gelmeye başlıyor. Ve bu Blues Incorporated grubu bu insanlara sahne veriyor. Yani bir nevi açık sahne programı gibi bir şeyler yapıyorlar. Jam session'lar, açık jam session'lar yapıyorlar. Aklınıza gelebilecek bugün en önemli rock müzisyenlerin hepsi işte o açık sahnede bir araya geliyor ve Alexis Korner tarafından senle sen bir araya gel, siz grup kurun. Sen o gruba git katıl. Sen ondan çalmaya başla bundan sonra. Alexis Korner, Rolling Stones'u kurduran, Free'yi kurduran, Led Zeppelin'i kurduran, The Who'yu kurduran, Eric Clapton'ından Peter Green'ine, İngiliz blues dediğiniz zaman John Mayall'a kadar aklınıza gelebilecek herkesi sahneye çıkartıp birbiriyle tanıştırıp bu işi dölleyen, ballayan adam. Dolayısıyla hani John Mayall'a İngiliz blues'un babası derler. Aslında Alexis Korner'dır. Çünkü bir şekilde John Mayall da onun tedrisatından geçenlerle ilk gruplarını kurmaya başlıyor. Ve Rolling Stones da dediğim gibi hakikaten de bu gecelerden bir tanesinde bir araya geliyorlar, birbirlerini beğeniyorlar ve beraber çalmaya başlıyorlar. Hikaye o şekilde gelişiyor. Diyoruz ya o dönemde Avrupa'ya gelip turne yapmaya başlıyorlar ve çok memnunlar. Sonny Boy Williamson az önce çaldığım armonikacı çok komik bir adam. Onun şöyle bir lafı var, çok meşhur olmuş bir laf bu. Those boys want to play the blues so bad and they play so bad diyor. Yani çok kötü çalmaya çalışıyorlar ve gerçekten kötü çalıyorlar şeklinde bir durum var. O dönemki menajerler de hakikaten çok becerikli olmayan grupları bu gibi ustalarla ucuza getirmek için turneleri bir araya getiriyorlar. Ve o insanlar hiç karşılaşmadıkları kültürden başka bir takım ustalarla sahneyi paylaşmak ve İngiltere'nin süper ilgisiz alakasız yerlerinde turnelere gitmek zorunda kalıyorlar. Böyle ilginç bir dönem ama işte o turneler, yani uzak üniversite kasabasına gitmek, bilmem ne küçük köyde çalmak, küçük şehrin işte dans orkestrasının çaldığı holde çalmak gibi şeyler o müziği oralara taşıyor. İşte o yüzden klasik rock diye bugün bildiğimiz İngiliz çıkışlı şeyin temeli bu çapraz polenleme. Çünkü her yerde gruplar kurulmaya başlanıyor yavaş yavaş o müzik dinlendikçe. Çünkü o dönemde gençlerin dinleyebileceği, yapabilecekleri ve savaş sonrasından bahsediyoruz, İfade edebilecekleri hiçbir müzik türü yok. Ve bu şekilde İngiltere'nin bir sürü yerinde bir sürü blues grubu kurulmaya başladığını görüyoruz. Şimdi ben bunların arasında en önemlisini Fleetwood Mac olarak görüyorum. Bu 1967 kaydı bu arada. B.B. King'in şöyle bir lafı vardır. Gelmiş geçmiş tek bir tane blues gitaristi geldi. O da Peter Green der. O yüzden şöyle bir laf da vardır. Hani söz konusu Eric Clapton'sa, Peter Green ise Eric Clapton teferruattır diye bir laf vardır blues şeyin camiasının arasında. O Eric Clapton'ı kötülemek için söylenen bir şey değil ama hakikaten İngiltere'den o dönemde çıkmış en etkileyici, insanın tüylerini en diken diken yapacak şekilde gitar çalan adamlardan belki de bir tanesi. Belki de ilki, teki. O açıdan enteresan. Şeyden çalmayacağım bir şey. Yani bu iş nasıl daha sonra blues rock haline geldi. 68'den 69'a ve 70'e, 71'e, 72'ye kadarki dönemde işte Led Zeppelin, Free vesaire bir sürü bir sürü şey çalabiliriz. Onları hızlı geçmeyi düşünüyorum. Çünkü hem zaten çok kolay ulaşılabilir, bulunabilir hem de birçoğumuzun epeyce de iyi bildiği şeyler. Ama enteresan olan şey şu. Şimdi Amerika'da o dönemde 60'larda hem politik bilinç geliştikçe hem de hemen o hareketlerin öncesinde beyazlar siyahların müziğini dinlemiyorlar. Kesinlikle dinlenmiyor yani hani gayet kesin bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Zaten adı da race music, ırk müziği olarak geçiyor sektörde. Ve Gene aynı şekilde nasıl İngiltere'deki genç müzisyenler keşfetmeye başladıysa Amerika'daki genç müzisyenler de Eric Clapton üstünden, Cream üstünden, Led Zeppelin üstünden, Yardbirds üstünden, Rolling Stones üstünden blues'u keşfetmeye başlıyorlar. Yani bakar mısınız? Son derece enteresan bir şey. Ve o insanların gitar kahramanları bu insanlar oluyor. Bu insanları taklit ederek buraya beklerken çalan Allman Brothers Band miydi? Yoksa Gold muydu?
Allman Brothers'dı.
Evet, Allman Brothers'dı. Mesela Duane Allman çok genç yaşta öldü. O Layla'da gitar çalan adamdır aynı zamanda. Bildiğimiz versiyonunda, 70 versiyonunda Eric Clapton'ın. Duane Allman şunu söyler, yani benim tek idolüm vardı Eric Clapton. Ama o insanın Otis Rush'tan haberi yok. Ya da işte Magic Sam'den haberi yok. B.B. King'den haberi yok. T-Bone Walker'dan haberi yok. İngiltere'dekiler üstünden bu müziği öğrenmeye başlıyorlar ve şu gibi örnekler çıkıyor diyerek sonlara doğru geliyoruz yavaş yavaş. Bu arada Santana'nın da gitar idolü Peter Green'dir. Black Magic Woman da Peter Green'in parçası olduğu için Santana tarafından kaydedilmiştir.
Evet.
Şu 1968'de yapılmış bir kayıt. Buna bakabiliriz.
I speak tonight for the dignity of man and the destiny of democracy. I urge every member of both parties.